Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, aslında biliyorsunuz, e, birçoğunuz belki de biliyorsunuz, belki de e, yeni katılanlar bilmeyebilir. Fakat bizim eskiden olan projemiz e, yeni versiyonların gelmesi üzerine çok hata aldığı için projeyi yenileme kararı aldım. Ve projenin eski versiyonunu arkadaşlar ne yaptık? GitHub'a bıraktık e, ve versiyon versiyon bıraktık. Dolayısıyla siz oradan eski projeye de bakabilirsiniz. Fakat tabii ki bu yol üzerinde tamamlayacağımız projeyle e, biraz daha iyi anlarsınız. E, gidip eski projeye baktığınızda ondan da kendinize e, bir şeyler çıkarabilirsiniz belki. Bu projemizde arkadaşlar Bootstrap dört e, template'lerinden bir tanesini kullanacağız. Ben tabii ki bir tanesini seçeceğim. Fakat bu size tabii ne yapacak? Bu sizin önünüzü de açacak. Herhangi bir template seçtiğinizde istediğiniz gibi nasıl arka planda Node.js kullanarak giydirebiliyorsunuz. Ona yapacağız ve aynı zamanda e, yol üzerinde ihtiyacımız olan değişiklikleri de template üzerinden yapacağız. Bu template'ler arkadaşlar start bootstrap nokta com, hemen üst tarafta gördüğünüz gibi Template Categories All diyor. Bunlar free template'ler. Benim iki tane favori e, sitem var. Aslında birçok siteden araştırırım. Ve free olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yani kullanımı bedava. Yani siz bunu e, production'a da bıraksanız bedava olması lazım. Burada hem ücretli hem ücretsiz e, çok popüler yine Creative Team e, takımının template'leri var. Burada ücretleri yazıyor görüyorsunuz ve bunlar tabii ki tek bir e, mesela gidelim live preview diyelim. Bunlar tek bir sayfa olarak gelmiyor. Bu şu anda komple bir template ve burada gördüğünüz gibi section, headers, pricing, projects. Burada size bir sürü e, yanında ne verecek? Bedava kitini verecek. Dolayısıyla tek bir e, sayfa template'i almıyorsunuz. İçerisinde bir sürü ne olacak arkadaşlar? Planı falan olacak. Components'a geldiğinde all components dediğimizde bunların hepsinin tabii ki bu mesela bir Bootstrap template'i olabilir, Angular template'i olabilir, işte React template'i olabilir. Bunlar değişebilir. Ee, burada gördüğünüz gibi Premium Bootstrap dört diyor. Şurada Premium Angular Bootstrap, Angular ve Bootstrap üzerine konmuş. Dolayısıyla bunları ne yapabilirsiniz? Ee, ihtiyacınız, projenizde build edeceğiniz ihtiyaca göre alıp daha sonrasında kendiniz ne yapabilirsiniz? Ön yüzde oynamalar yapabilirsiniz. Önemli olan ana structure'ı beğenmiş olmanız. Daha sonrasında değişiklikler yapabilirsiniz. Tabii ki bu e, profesyonel bir e, ne bileyim web geliştiricileri için biraz daha e, ne olabilir? Uygunsuz olabilir. Çünkü adamlar zaten frontend üzerinde kendini aşmışlarsa yeni dizaynlara gidebilirler. Fakat ben çok iyi bir frontend mühendisi olmadığım için dolayısıyla böyle şeyler benden <laughs> beklemeyin arkadaşlar. Ben daha çok e, size burada yol gösterici olmak, e, Türkçe kaynak sağlamak için elimden geleni yapıyorum. Şimdi biz bir tane template seçeceğiz. Siz buraya gelebilirsiniz. Bu arada tabii ki bunlar ücretli gözüküyor. Burada free themes gördüğünüz gibi bedava olanlar da var. Ve tamamen ücretsiz, kullanımı da ücretsiz arkadaşlar. Üzerinde istediğiniz gibi değişiklik de yapıp daha sonra production'ı da koyabilirsiniz.
Ee, ben e-mail aracılığıyla da iletişime geçmiştim bu Creative Team takımından e, bazı çalışanlarla. Tamamen ücretsiz. Ha, aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın o konuda. Ve burada işte dashboardlar var. Mesela bunun live preview'ine bakalım. Ee, burada gerçekten işte e, arka tarafta gördüğünüz gibi küçük bir video oynatılıyor. Burada yine components'lar var, documentation'lar var. Alt tarafta gördüğünüz gibi form giriş yap e, formları var. Landing page'leri var mesela, profile page'i var. Tıkladığınızda hazır profile page bize vermiş burada. Bu şekilde yani birçok şeyi hazır olarak alabiliyoruz. Ben de arkadaşlar aynı zamanda Start Bootstrap'ta gerçekten güzel e, yine template'ler var. Mesela hemen şuna bakalım. Burada e, gördüğünüz gibi yine bu Creative Team'den gelmiş herhalde. Evet, oradan gözüküyor. E, gördüğünüz gibi template bu şekilde scriptleri hepsini vermiş. Bir tek mesela hani size giydirmesi kalabilir ya da istediğiniz gibi de değiştirebilirsiniz. Daha sonrasında alt tarafta böyle hazır ama hani renklendirilmemiş hali de var. Resimleri mesela buna gittiğimizde ee, şimdi yine bir live preview diyelim. Burada gördüğünüz gibi arka tarafa diyor ki bin dokuz yüze bin seksen resim bırak diyor. Slide'ını vermiş, kartları size hazır vermiş. Bu şekilde işte değişik contact gördüğünüz gibi hazır şekilde. Bir tek sizin giydirmeniz kalıyor. Hani bu şekilde yapmak isterseniz. Tabii yapmak istemezseniz, sıfırdan yazmak isterseniz de size kalmış. Benim niyetim arkadaşlar buradan eee, bir e, blog, şu clean blog sayfasına alacağım. Şu arkadaşı. Buradan arkadaşlar e, burada işte bloklar var gördüğünüz gibi e, bloklar gelmiş. Bunun üzerinde tabii ki oynamalar yapacağız. Home, About, Sample. Buna arkadaşlar e, niyetim diyorum. İlerleyen zamanlarda ne olur tabii ki bilemiyorum. Fakat buradan size bir blog sayfası oluşturmak. Dolayısıyla siz buradan blog yazabileceksiniz. Fakat bu blog yazımı öyle e, basit olmayacak. Dolayısıyla onun içerisine C K Editor e, embed edeceğiz. Yani bir editör, text editörü e, inject edeceğiz ki daha rahat blog yazabilin. Sonuçta işte bunun gibi resimler ekleyebilin, title yazabilin. Böyle güzel blog yazabilin. Aynı zamanda benim niyetim, diğer bir e, aklımdaki şey ise preview download diyelim ve live preview. Burada bir e, resume, bir C V var. Online C V. Gördüğünüz gibi experience, education, skills, interest, awards. İşte bu şekilde bir işte C V hazırlanmış. Niyetim de bu şu anda tek sayfa olarak geçtiği için e, buradan mesela buraya bir tane de ne yapmak? Resume diye sayfa oluşturmak ve size bu şekilde yine bir proje oluşturmak arkadaşlar. Bir nevi yine hemen hemen e, benzer işlemlerden dönecek. Fakat birkaç challenge'ımız olacak, önceki projeye göre değişecek. E, fakat yapacağımıza <laughs> inanıyorum. Üstesinden geliriz. Gelemediğimiz yerde tabii ki sizlerden yardım da isteyebilirim. Hazır olun arkadaşlar. Bunu da tabii ki Bootstrap'tan yapacağız arkadaşlar. Faydalı olması dileğiyle gelecek dersimizde görüşmek üzere.